Merhaba arkadaşlar. TikTok'ta içerik üretmek bazen gerçekten zorlayıcı olabiliyor. Şöyle düşünün, yeni bir video yayınladınız, çok emek verdiniz, kaliteli bir içerik ürettiniz ama istediğiniz kadar izlenme veya beğeni alamadı. Bu gerçekten sinir bozucu, değil mi? İşte tam da bu durumu yaşayanlar için harika bir çözüm var. Sosyal Türk'ün sunduğu TikTok beğeni hilesi hizmeti. Bugün size bu hizmeti nasıl kullanacağınızı ve videolarınızı nasıl daha popüler hale getirebileceğinizi göstereceğim. Sosyal Türk, TikTok videolarınıza beğeni kazandırmanın en güvenilir ve etkili yollarından birini sunuyor. Üstelik hizmetimiz tamamen size özel seçenekler içeriyor. İster yabancı kullanıcılar, isterseniz de gerçek Türk kullanıcılar üzerinden beğeni alabilirsiniz. Bu sayede hedef kitlenize uygun bir strateji izleyebilir ve videolarınızın organik bir şekilde daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Gerçek kullanıcılarla sağlanan bu etkileşimler TikTok algoritması tarafından da olumlu karşılanır ve videolarınızın öne çıkma ihtimalini arttırır. Peki bu seçeneklerden nasıl faydalanabilirsiniz? Sosyal Türk'ün web sitesi üzerinden kategori kısmında bulunan TikTok beğeni hizmetini seçiyoruz. Daha sonra istediğiniz beğeni türünü seçiyorsunuz. Yabancı kullanıcılar mı yoksa gerçek Türk kullanıcılar mı? Hedef kitlenize uygun seçimi yapın. Burada sizden videonuzun bağlantısını eklemeniz istenecek. TikTok uygulamasından videonuzun linkini kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Son olarak almak istediğiniz beğeni sayısını belirleyip ödeme işlemini tamamlıyorsunuz. Siparişiniz onaylandıktan sonra beğeniler kısa sürede videonuza ulaşmaya başlar. Videolarınız için en uygun seçeneği tercih ederek TikTok başarınızı katlamak işte bu kadar kolay. Eğer yabancı bir kitle hedefliyorsanız, yabancı kullanıcı seçeneğini, yerel bir kitleye ulaşmak istiyorsanız Türk kullanıcı seçeneğini tercih edin. Sosyal Türk ihtiyaçlarınıza en uygun hizmeti sunuyor. Hemen açıklamalardaki linke tıklayın ve TikTok videolarınızı bir üst seviyeye taşıyın. Kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.